Herkese selam arkadaşlar. Bugün beraber Aktif Öğrenme Yayınları'nın Aktif Matematik Sıfırdan Başlayanlara kitabını inceleyeceğiz. A4 kağıdı ile kıyaslandığında en olarak biraz dar, boy olarak da bir parmak daha kısa diyebilirim. Matematiğe dair pek soru çözmedim, matematikten korkuyorum diyorsanız bu kitap tam size göre arkadaşlar. Şöyle baktığımızda kitabımız 3 bölüme ayrılmış. İlk olarak kavrama bölümü var. Bu bölümde bilgileri basit yoldan öğrenmenizi sağlayacak formüller konulmuş. Burada size konuyu güzelce kavratıp yanına da uygulama bölümünde notlarla alakalı sorular yerleştirilmiş ki iyice öğrenesiniz diye. Kavrama bölümünde elde edilen kazanımlar burada uygulanarak daha etkili ve kalıcı bir öğrenme gerçekleştiriliyor. Hemen devamında da bu şekilde konu testinin bulunduğu pekiştirme bölümü var. Kavrama ve uygulama bölümünde elde edilen kazanımlar her ünitenin sonunda bulunan bu konu testleriyle pekiştirilerek kalıcı öğrenme sağlanıyor arkadaşlar. Pekiştirme bölümünde tercih edilen sorular kolaydan zora doğru sıralanarak oluşturulmuş. Tüm soruların videolu çözümleri de tabii ki mevcut. Bu çözümlere ulaşmak için de aktif çözüm uygulamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.